Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın 3. bölümüyle devam ediyoruz. Dedim like sayısı gelince video çektim. Arkadaşlar video çekemedim. Özür dilerim. Ödevlerim vardı, biraz onları yaptım. Ama bugün devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Dördüncü bölüm için 4 like bekliyorum arkadaşlar. 4 like gelirse sonraki videoyu çekeceğim. Ay, dünyaya girsin. Siz yokken arkadaşlar ben girmiyorum. Sizinle birlikte giriyorum yani. Ne görüyorsanız o, ne biliyorsanız. İşte yavaş yavaş biz elmasa falan geçsek iyi olur. Şuraya gir. O da ne? O sen kimsin? Aa, sen kimsin? Örümcek nasıl girmiş evime? Iy, örümcek öldürmek zorundayım ama arkadaşlar. Açlıktan öleceğim yoksa. Camda bir şey pişiyor mu? Yok. Kömür niye var o zaman elimde? Koy kömürü. Burada ne yapacağız? Hiç bilmiyorum. Öyle toplayalım biraz. Ha, en son bir tane hazine gibi bir şey bulmuştum. O neredeydi? Galiba buradaydı. Galiba buradaydı. Bakayım. Aynen. Şimdi plan yapacağız. Oraya girip almak falan, zombiler falan var. Bence plan falan yok. Direkt alıyorum. Elimden geldiğince alacağım. Gel lan gel. Gel lan gel. Oh. Niye vuramıyorum suyun altında? Baksana. Ha. Vuruyormuş. Gel lan. Bunlar oh. Oh, mızrak attılar, yukarı çık. Ah. Vurmayın lan. Çok zor olacak arkadaşlar. Hazineyi almak. Of, siz bekleyin, siz bekleyin. Bakalım. Nereden bu? Ya öyle öldürürler. Ha, o bunlara, bu salakların yemeği var mı yanında? Bu salakların inandığım şey var. Buraya gelince bak bak nasıl geliyor mallar. Değil mi? Değilsiniz hepiniz. Hepinizi öldüreceğim.
Aa, gelen yok şimdi. Çabuk çabuk. Oho. Al kaç taktiği. Of, öleceğim. Hayır, öleceğim. Ölemem. Ölmeyeceğim. Buzu kır. Buzu kır. Kurtuldum. Yarım canla. Oh, ay. Çok yavaş yapmalıyım. Öleceğim çünkü. Of, hemen yemek yemeliyim. Yarım canla. İyi ki aldım. İşte bu be. İşte baba dağılacaklarım var benim. Dağılacaklarım var. Dağılacaklarım. Arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim. Dağılacağım var sizden, bekleyin. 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 Yes. Bazen Türkler çıkıyor. Söylüyor ama bu sefer çıkmadı, yemeğim yok. Biraz yemek sıkıntımız var, sonra bir halledelim. İyice. Ya ne çabuk acıktın? Ne çabuk acıktın? Ben yemek mi gördüm? Aha. Buna hayvanlarda hiç arayan bilmiyorum arkadaşlar. Havada vurmak acayip derecede şey can götürüyor. Vaa, kutup ayısı. Gel lan buraya. Uf uf, adamsın kutup ayısı. Başka hayvan yok mu? Hayvanlar. Gidip bunları pişireyim, pişirince çok iyi doyuruyor. Sonra hazinenin kalanını da alacağım. Ben taktım kafaya. Alacağım o hazineyi. Allah Allah. Siz kimsin? Ver bana biraz tahta. Tahtam yok. Bir tane kömür alayım. Ya yağmurdan nefret ediyorum ya. Ya Minecraft'ta yağmur da sevmeyenler yağmur diye yorumlara yazsınlara like atacağım. Evet. Ha, olmuş. Bakın şimdi bunu yersem acıkıyor. Yuhu. Kalbim. Yağmur, çamur, kar, mar hiçbir şey bizi durdurmaz. Biz gideriz, hazinemizi alırız. İşte bu be.
Belki bizim güçlü silahlarımız falan yok ama bizim yüreğimiz var la. Bizim yüreğimiz var oğlum. Kalksın. Lacivert taş işte bu. Ah, ah be, açlıktan. Hepsini almayı başardım ama arkadaşlar. İşte bu be. Yürekliyim. Yakın hayatta büyü basabileceğim. Obsidyen bulursam büyü basacağım. Deniz feneri bir de. Balıklar sizi pişireceğim. İşte bu. Eğer de ortadan eğer bulursam. Denizin kalbi ne işe yarıyor? İlk kez gördüm arkadaşlar. Denizin kalbi ne işe yarıyor? Bilenler yorumlara yazsın çünkü ben bilmiyorum. Denizin kalbi. Evet arkadaşlar bilmiyorum. Bir tane kömür içine. Bana biraz daha büyük sandık lazım onun için. Oduna ihtiyacımız var. Niye ölüyorum ya? Ya bundan nefret ediyorum. Hemen baltamızı alalım. Baltam yok. Sopam da yok. Aha. Elle mi kıracağım ya? Ama ben PvP prosu olacağım arkadaşlar. Büyü de başlayacağım. PvP prosu olmak için. Siz nesiniz? Ha, bunlardan tohum çıkıyor. Tohumları ekiyorum. Aynen sonra tohum avına çıkacağım. Bayağı bir şeyle 4-5 tane tohum olayım. Akşam olmak üzere. Birkaç şeyle tohum bulmaya çalışayım. Sonra eve gideyim. Çünkü yani Müslüman insanız. İlk başlarda mecburen hayvan yedik ama artık full. Onların adını hiç unuttum arkadaşlar. Bilenler yorumlara yazsın. Hayvan eti yemeyenler unuttum şimdi ne olduğunu, bilenler yorumlara yazsın. Kapı kapatsana. Büyük sandık yapacaktım ben. Bir tane daha sandık yapayım. O tam yetti.
Evet arkadaşlar, bunu bilmeyeniniz yoktur. İki sandığı yan yana koyunca büyük sandık oluyor. İşte bu. Ekime giderim sonra. Uyuyabiliyorum galiba. Evet. Aa, biraz tahta toplayayım. Odun çağına geçeceğim. İşte bu odun çağı. Odun çağı. Hayır, onu da odun çağı diyorum. Çok var arkadaşlar. Sopa falan yaparım ve elmas çağına geçebilirim. Bu hazine çok iyi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz eğer bulmak için balık tutmalıyız. Bazen denizler çıkıyor. O yüzden yanlışlıkla balık avlarsam yani, ama onu yemeyeceğim. Onu geri koyacağım. Sadece elmas alacağım. Kılıçla karınca galiba daha çok veriyor, bilmiyorum. Hemen hızlıca. Sizden çıkıyor mu tohum? He? Çıkıyor mu? Niye çıkmıyor? Doğana bana tohum ver. Doğana bana tohum ver. Aa, deniz kaplumbağası. Onların kabuklarıyla kaplumbağa şey yapabiliyor. Başlığı yapabiliyor. Su tehlikeli. Suda zombiler var. Ama dışarısı daha tehlikeli. O yüzden direkt ölsen yani. Neyse, ya çıka çıka deniz yosunsu. Kurt öldürelim ama yakında kurtlar da saldırıyor. Dur, elimde kemik var mı? Seni evcilleştirir. Ah be, kemik yok. Dur. Bekle, hemen kemik getireyim. Bir tane kurdum olsun, atım olsun. Biraz hayvanlarım olsun. Deniz yosunu ne yapacağım ben ya? Deniz dışında bir yere kim Oyunu biraz kasabilir arkadaşlar, özür dilerim.
Kemiğim var mı? Ha, yok ya. Ben iskelet öldürmedim mi? Öldürmemiş. Boşver. Şimdilik bu tohumlar yeter. Geri bakayım. Onun için ne lazım? Ha. Bir tane odun çapa yapacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz tohumlar direkt ekilmiyor. Bu da ne biçim bir şey? Kırınca ne geliyor elime? Toprak. O sadece şekilmiş. Kır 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 kır. Hiç uğraşamam eve gitmekle. Hop. Çapa zaten çok kolay bir şey. Hadi oğlum. Bak. Boz tarlaları boz boz boz. Burada su getireceğim. Aa, buraya. Gel. İşte bu su geliyor. Yuhu, cücü. At su bir yere. Sen de koyayım işte. Eksik kalma. Burada su geliyor bu topraklar. Bilmiyorum valla, kafam karıştı. Git hadi, su mu daha geçilmem, su mu daha geçilmem. Tabii ki de ben. Aklıma çok iyi fikir geldi. Sıraları kır, toprak koy. Evet.
Şunları koy. Şöyle diğer tarafı da su geçsin. Buraya da biraz daha kuma, toprağa ihtiyaç var. Ve işte oldu. Ya sopayı da yapıyoruz. Bir suyla daha hızlı büyüyor. Gerçekten de öyle. Şimdilik buğday, sonra bir tavuk falan. Bir şeyler ekerim bunu. Tarlamızı da yaptık. Ne yapacağım kumları ki? Ha, buldum. Oo. Nereye düştüm ben? Çık şuradan. At şu kumları. At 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 at. Bir tek uymayan kumdur. Diğer şeyler. Kır, odunu kırıyorsun aşağıda. Ta yukarıya doğru çıkıyor. Düşmüyor aşağıda. Yani düşmesi biraz saçma olurdu. Şimdi tercih bozdum. Tepin üstüne tepin. Haha. Harika tarlamızı yaptık. Hazinemizi bulup zengin de olduk. Aslında bu bölümde gelişme kaydettik sayılır. Bir sonraki video için arkadaşlar, dördüncü video galiba, 4 like istiyorum. 4 like gelirse bir video, dördüncü videoyu da çekeceğim. Like gelene kadar çekmiyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Videonun da sonuna geldik. Sağlıkla kalın. Evde kalın, iyi kalın. Görüşürüz.